Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Uzun zamandır Afra Saraçoğlu kendi sosyal medya hesabında paylaşımlar yapmıyordu arkadaşlar. Güzel bir fotoğraf geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın çekimlerinin başlamasına çok az kaldı arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak zaten. Tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Yeni sezonla ilgili sizler neler düşünüyorsanız arkadaşlar kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum kısmında yazın arkadaşlar. Güzel yorumlar olursa yorum kısmında sabitleyeceğim. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.